Merhaba Richfluencer ailesi. Bugünkü konumuz BIST 100. Yani Borsa İstanbul'da işlem gören 100 adet büyük şirketin ortalama endeksi. Tabii öncesinde videomu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle az önce konuştuğumuz dolar bazı enflasyondan arındırılmış getiriye bakacağız. Diyeceğiz ki bu getiriyi getiren bir endekse ben ne kadar vadede para yatırabilirim? Yatırmalı mıyım? Ne kadar yatırmalıyım? Trend noktasında trende mi bakmalıyım? Sadece trend bölümünde mi yatırmalıyım? Öncelikle bir kere bu noktada bir karar vermemiz gerekecek. Çünkü aslında yatırımdaki amacımız her zaman enflasyon üzerinde bize getiri sağlayabilmesi ve gelen kurla alakalı, dövizle alakalı sorunların asla ortada olmaması. Siz bugün baktığınızda belki BIST 100'den para kazanamadınız. Birçok insan, Türkiye'de yaşayan insan aslında bakarsanız faizden de para kazanamadı. Ancak enflasyona karşı o faizle yarıştı. Ama yurt dışından gelen insan ne yaptı bu süreçte? Gitti, sıfır faizle gitti, borcunu aldı. Burada geldi, ayda %4 reel dolar bazında kazancını sağladı. Parasını kaptı, geriye gitti. Yani burada aslında kazancı kim sağladı? Yurt dışından düşük borçlanarak gelen, düşük faizle borçlanarak gelen kişiler reel kazancı sağladı. İşte aslında yatırımcılık bilgi birikimi burada devreye giriyor. Yani siz yaptığınız yatırımın size reel anlamda, gerçek anlamda, bakın şunu demiyorum, 2 milyonum vardı artık 3 milyonum var demiyorum. Hiç önemli değil. İstiyorsanız 2 milyonunuz bir günde 20 milyon olsun. Eğer enflasyon o kadar büyükse, o kadar fazla para basılıyorsa, rezervler o kadar düşükse, yani bir ülkenin ekonomik kırılganlığı, ekonomik şoklara olan dayanıklılığı bu kadar zayıfsa siz zaten her an paranızı yine kaybetmekle karşı karşıyasınız. Yani bizim ülkemiz bir gün içerisinde 3 liralık dolardan 8 liralık dolara uyandı. 8 liralık dolardan 17 liralık dolara uyandı. Bunlar belki hani evde oturduğunuzda sadece size sayısal veriler olarak geliyor ama bu aslında ne demek biliyorsunuz değil mi? Hepimizin borcu bir gün uyandığımızda 3 lirayken 3 katsa bir gün uyandık 3 lirayken ayrı, 7 lirayken artık 2 kat artmış oluyor. Yani her güne daha fazla borçlu uyanmış oluyoruz. Şimdi bu 15-16 milyar TL rezerv eridi. En son bu doları tekrar tutabilmeleri için. Çünkü ne oldu? Bu Ekrem İmamoğlu kriziyle %10 döviz fırladı. Hemen ne yaptı insanlar? TL'ye duydukları güvenden vazgeçtiler. Bu kadar yüksek faiz vermesine rağmen hepsi koştur koştur ne yaptılar? Döviz bazlı yatırımlara geçtiler. İşte dolar aldılar, en basiti. Ne yaptı bunun için koruyabilmek için ülke? Merkez Bankası'ndaki paralarını, dövizlerini satmak zorunda kaldı. Merkez Bankası'ndaki döviz sattığınızı varsayın. Bunu şöyle düşünün. Evinizde eşinizin altınlarını ya da annenizin altınlarını sattınız. Sonra ne olacak?
Bir sonraki ay geldiğinde kredi kartı borçlarınız artık annenizin ya da eşinizin altınları da yok. Planınız ne? İşte aslında hani küçük anlamda mikro iktisat dediğimiz, yani aile ekonomisinden yola çıkarak dünya makroekonomi okumanız gerçekten çok kolay arkadaşlar. Yani bunlar çok birbirinden farklı şeyler değil aslında. Yani sizin şunu söylemeniz lazım. Diyelim siyaset çıktı, dedi ki ben faizleri indiriyorum ya da sabit tutuyorum dedi. Sizin hemen karşına şu sorunu sormanız lazım. Siz yüksek enflasyonu çözdünüz mü? Çözmediyseniz hangi akılla faizleri düşürüyorsunuz? Ya da tam tersi, enflasyon çözüldü, her şey güllük gülistanlık ama hükümet hala yüksek faiz veriyor. Siz o zaman demez misiniz? Siz faiz lobisi misiniz? Burada her şey dört dörtlük, siz neden faizleri yüksek tutuyorsunuz demez misiniz? İşte aslında ben hep diyorum ya, siyaset ve ekonomi aslında birbirinin içi. Siyaset bir şeylere karar verirken aslında ekonomiye göre karar veriyor. O yüzden de şu lütfen romantik gözlüklerden çıkıp her siyasi hamlenin karşılığındaki ekonomik hamleyi düşünün. Ve bunun size ne faydası olacak ne zararı olacak. Ya da bu kimi besleyecek, kimin boğazından parayı alacak. Yani bunu iyi algılamanız lazım. Ya unutmayın ki birileri zengin oluyorsa arkadaşlar siz fakirleştiğiniz için oluyor. Ya aynı para, aynı pasta. Düşünün yani ben ne kadar çoğunu yersem siz o kadar azı kalacak. Ya bu mantığı kafanızda oturtmanız lazım. Aslında bizi yönetenlerin temel görevi ne? Bunu bize adil bir şekilde paylaştırmak, değil mi? Ben daha çok çalışıyorsam, daha başarılıysam, daha iyi işler yapıyorsam benim bu pastadan biraz daha pay alma hakkım olmalı. Ama bu senin hakkını geçmeden olmalı. Yani senin de o pastadan pay alman gerekiyor. Sonuçta sen de vergi veriyorsun, bu ülkede yaşıyorsun, bu ülkeye bir değer katıyorsun. Benim kadar katmıyorsan belki benim kadar kazanamazsın. İşte bu sistematiği sağlarsa aslında biz buna şey diyoruz. Hukuk, adil, sosyal bir devlet diyoruz. İşte bunları aslında şey yaptığında, sistematik olarak yaptığında biz daha huzurlu bir şekilde yaşayıp ne yapıyoruz? Tek bir amacımız oluyor. O pastadaki payımız bu kadar, biraz daha bu kadar nasıl yapabiliriz? O zaman işte hayatımızla ilgili yani yaşama, çalışmaya, hayatta kalmaya uğraşmıyoruz. O zaman neye uğraşıyoruz? Aslında pastamızı biraz daha nasıl büyütebiliriz? Yani bir evimiz varken ya bir araba daha alabilir miyiz? İşte şuraya seyahate gidebilir miyiz? Biraz daha hayatımız daha rahat olup daha iyi alışveriş yapabilir miyiz? İstediğimiz şeylere daha kolay ulaşabilir miyiz diye bakıyoruz. Oysa şu an yaşadığımız sistem, yani özellikle ben bunu BIST yatırımcısı için söylüyorum. Yaşadığı şey gerçekten hayatta kalmak. BIST veya her türlü endeks yatırımı için arkadaşlar. Şimdi az önce konuştuğumuz konuyu cebinizde tutuyorsunuz, tamam mı? Bir kere TL'de bakmıyorsunuz. Bu geçti bir. Dolar bazında bakıyorsunuz. Onu da hatta yapabiliyorsunuz. Öğrenin enflasyondan arındırarak bakıyorsunuz. İki bakacağınız nokta şu. Fiyat kar oranı. Bu aynı kira gibi. Yani siz bir mal aldınız, bunu kiraya verdiniz. Bu kira bana kaç yılda kendini amorti ediyor?
Aynı endekslerde de böyle bakacaksınız. Karşılaştıracaksınız. BIST 100 kaç yılda bana kendini amorti ediyor? İşte S&P 500'e yatırırsam kaç yılda bana amorti ediyor? Buradan sisteme bakacaksınız, diyeceksiniz ki hangisi daha kısa sürede sizin yaptığınız yatırımı size geriye getirebiliyorsa bir kere bu daha iyi bir yatırımdır. Bir buna bakacaksınız. Fiyat kâra baktınız. Gerçekten çok iyi buldunuz. Mesela şu an baktığımızda BIST 100 gibi endeksler S&P 500'e göre neredeyse 3 kat 4 kat daha iyi durumda. Şimdi burada şuna bakacaksınız. Gerçekten aldığım endeks değeri, bir değeri var. Değerinin altında mı işlem görüyor? Yoksa gerçekten değeri olmadığı için mi o kadar ucuz? Ona bakmanız lazım. Çünkü aslında temel yatırımdaki temel hedefimiz neydi hep söylüyorum. Gerçek değere odaklanmak. Yani bir şey, bir değer varsa ortada. İşte daha önce de reklam olmasın ama hani adını söylemiştim. Atıyorum iPhone telefon değil mi? Bu bir değer. Ben bunun değerini biliyorum. Atıyorum fiyatı 120 lira. Ben bunu 60'a bulursam ne yapıyorum? Hemen alıyorum. Yani bunun fiyatının yüksek olması çok önemli olmuyor. Ama eğer gerçekten dandik bir telefonsa fiyat kar oranı gerçekten çok iyi görünüyor, daha yüksek görünüyor. Hemen daha ben amorti edebiliyorum görünüyor. Ama baktığında elinizde dandik bir şey oluyor. Yani bu sisteme de çok iyi bakmak lazım. Önce bakacaksınız bu fiyat kar oranına. Bunu olabildiğince düşük ama içindeki aldığınız malın da değerli olmasına bakacaksınız. Yani değerli bir malı olması gereken fiyattan düşüğe almak gibi temel hedefiniz olacak. Bugün baktığınızda Warren Buffett'ın zengin olma nedeni bu. Warren Buffett bir hazine avcısı gibi. Değeri buluyor. O değeri normalden işte bu konuştuğumuz fiyat kar oranı düşükken alıyor ve millet bunun değerini anlayıp kapış kapış üstüne gidip yani iPhone'a 120'lere 130'lara çıktığı anda herkes onun üzerine üşüşmüşken de ne yapıyor? Elinden çıkarıyor. Genel olarak aslında böyle bakacaksınız. Bir sonraki bakmanızı istediğim temettü kar oranı. Temettü ne demekti? Kar payı değil mi? Yani bana sürekli ödediği bir para. Şimdi şirket bana ya da bir endeks bana eğer şey ödüyorsa, bu endekslere ait ETF'lerde de yatırım fonlarında da var. Bir kar payı ödüyorsa ben aslında ne yapıyorum? Riskimi biraz düşürüyorum değil mi? Çünkü sonradan alacağım parayı önceden almış oluyorum. O hisseyle alakalı biraz kazanç elde ettiğim için de aslında o hissenin ya da o endeksin bana getirebileceği getiri riskini daha düşürmüş oluyorum. Burada da buna bakmak önemli. Bakın eğer temettü kar oranları karın üzerinden iyi temettüler veriyorsa bu da sizin riskinizi düşüren bir şey. Bir de önümüzde Sharpe oranı var. Bu aslında getirinin size riskini ölçüyor. Bu aldınız diyelim bir endeks önünüze koydunuz. İşte ilk konuştuğumuz fiyat kar oranına baktınız. İkinci konuştuğumuz temettü kar oranına baktınız. Üçüncü de yanına Sharpe oranı dediğimiz riski ölçen getiri bölü Sharpe rasyosu dediğimiz oran.
Getirinin içinden standart sapmayı böldüğünüzde aslında oradaki risk oranı ortaya çıkıyor. Bunları bulmanız hiç zor değil. Kendi şeylerine girin. Investing'de de, TradingView'de her yerde var. Girin deyin ki aylık ortalama getirisi ne kadar, atıyorum 10 lira. Standart sapması ne kadar aylık bu. Bölün birbirine ve birbiriyle hangi endekslerse S&P 500'ü koyun, işte BIST 100'ü koyun, BIST 30'u koyun, Nasdaq'i koyun, hangi işte Dow Jones'u koyun. Hangi endekslerle ilgileniyorsanız yan yana onları da koyun ve karşılaştırın bakalım. Deyin ki hangisinin riski daha yüksek, hangisinin getirisi daha yüksek. Bu çünkü Sharpe oranı dediğimiz şey, bu konuların üzerine çalışın lütfen. Bir yatırımcının aldığı her bir riske karşılık olarak aylık dolar bazında yüzde kaç kazandırdığını gösteriyor. Bugün bile kabaca baktığımızda, yani ben bugünkü hesaplarla bunu söylüyorum. Bu gün gün değişir. O yüzden ne zaman yatırım yapacaksınız bunları mutlaka bizzat sizin yapmanız lazım. BIST 100'e göre mesela S&P 500 2 kat dolar bazında getirisi riskine karşılık. Nasdaq ise yani 100 tane Amerikan en büyük şirketi ise 5 kat aynı risk oranlarında getiri potansiyeline sahip. Dediğim gibi yani bu şu anki değerlemeler. Yani siz bir değerleme portföyü yaparken zaten aslında bunların hepsini bir kere baştan yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki benim portföyümün ağırlığı şu risk şu getiri seviyesinde. Benim portföyümün içinde bu bu kadar olacak, bu bu kadar olacak, bu bu kadar olacak. Ve aslında şöyle bir şey hani size anlatıyorum ya portföy yaparken lütfen o videolarımı da izleyin. Hani yaşa göre portföy, vadeye göre portföy, portföy <laughs> nasıl yapılmalı. Aynı şekilde akşam yemeği gibi içinde ana yemeği de olacak, tatlısı da olacak, salatası da olacak arkadaşlar. Yani tek başına sadece bu tek hisse, tek endeks, işte tek altın böyle bir yatırımcılık söz konusu değil. Tabii zaman geçtikçe, bilgi birikiminiz arttıkça oradaki oynamaları, oranları zaten kendi istediğiniz yönde zaten yapmayı başaracaksınız. Ama öncelikle dediğim o. Bana hisse sormayın, <laughs> endeks sormayın. İşte biz %30 kaybettik demeyin. Şunu demeyin. Bana portföy sorun. Portföy yapmayı öğrenin. Tekrar söylüyorum, sizi bu darboğazdan kurtaracak şey ve tek şey portföy yapmayı öğrenmek. Kıyaslama yapmayı öğrenmek ve siyaseti doğru okumayı öğrenmek. Çünkü aslında baktığınızda bütün bir kaderimiz siyasi olarak yaptığımız seçimlerin sonucunda şekilleniyor. Ama biz portföy yaptığımız zaman aslında bu kadere tek başına kendimizi hapsetmiş olmuyoruz. Eğer bu video size faydalı olduysa lütfen abone olmayı unutmayın. Siz de kişisel yatırım stratejilerinizi ve BIST 100 hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Bundan sonra lütfen haberlerde çıkan şeyleri doğru okumayı öğrenin. Yani haberler sevindi diye sevinmeyin, haberler üzüldü diye üzülmeyin. Sizin kendinize ait bir finansal bilgi ve bakış açınız olsun. Ve dünyadaki tüm riskleri düşürecek tek şeyi yapın. O da doğru bir bilgiyle yapılmış doğru bir portföy. Hepinize iyi günler diliyorum.